Herkese merhabalar oyuncular, oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün zombilere karşı bir dövüş yapacağım. Biliyorum şu an çok komik gözüküyorum ama kendimi Rambo gibi hissediyorum. Dilerseniz hızlıca başlayalım. Şimdi bu oyuna aşağı yukarı aşinayız, hatırlıyorum burayı. Aha. Ne oluyor lan? Evet. Şuradan ben bir tane et alayım. Bu benim elimde dursun, tamam mı? Hop, şöyle ittirelim. Bak şurada patlayacak bir şey var. Gel. Lan lan katanamızı çekelim şuradan. Oo, oo. Durun durun durun. Hop. Ya işte böyle bizde. Gel. Sen de gel. Gelin.
Parlayınca daha çok gösteriyor.
Evet. Şunu şuradan alalım. Bir tane şuraya atalım, tamam mı? Boom! Ne oldu? Bittiniz mi? Bak şurada hala bir tane vardı. Neyse orayı biraz bekleteceğim. Şu an sağ solu temiz gözüküyoruz. Skor tamam. O dur dur. Gel. Aa, soldan geldi. Eyvah eyvah. Neyse devam edelim. Retry wave üç diyorum tabii ki. Ben bu wave'i geçmeden bir yere gitmem. Bak. Bam bam. İkisi birden, ikisi birden. Gel. Dombik gel. Siz şöyle bir patlayın. Sen gel. Sen gel. Sen, sen, sen ve sen. Sağ temiz mi? Temiz. Artık bu işin yavaştan proluğuna başladığımı söyleyebilirim. Derken şuraya bir tane şöyle bomba atalım. Lan! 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 Gel lan buraya. Gel. Hop hop. Oo, kötü oldu bu ya. Et et yok mu et? Allah'ını seven et at. Devam. Olsun, bu, bu, bu şeyi geçireceğim. Bu arada fena değil puanımız. sekiz bin iki yüz doksan. Ee, hiç fena sayılmaz. Ama bu belki silah mı değiştirsek acaba? Şuradan yeni bir silah alalım. Taramalı tüfekle deneyelim şunu. Tamam, süper. Bir tane eti atalım biz şurada. Hazır tutalım madem öyle. Süper. Sen gel. Şuradan recharge edelim. Bunlar gelene kadar. Gel. Oo, geliyorlar. Şunu atalım şuraya. Patlatalım. Eyvah eyvah. Et. Bomba. Bomba. Lan lan. Lan. Oğlum gelmeyin lan. Gel gel. Sen de gel. Gel. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Yapmayın oğlum. Nereye geliyorsunuz? Oğlum. <laughs> bunu, bunu geçmem lazım ama tamam, son denemem. Ee, bakalım ne kadar becerebileceğiz. Şimdi soldan da gelenler var. O yüzden bir tane et atalım şuraya. Şundan iki tane bırakalım şuraya. Bu bir olsun. Şu iki olsun.
Tamam. Gelin. Ha, yerde bir tane şey var, onu patlatalım. Evet aynen. Hop durun. Şuraya da bir tane bomba atalım. Dur dur oğlum dur. Dur. Durun. Lan durun. Bu ne lan? Nereye geçmiş öyle? Et. Et. Yok mu et? Et. Et. Lan. Et. Et. Hemen şunu da atalım. Hop bir tane. Süper. Herkes adam olsun. Tabii az sonra bunu diyebileceğim mi emin değilim. Etim kalmamış. Et kalmamış. Gelmeyin lan. Lan gelmeyin. Oğlum gelmeyin lan. Lan gelmeyin lan. Lan lan. Aha vallahi hallettim. Aha. Aha yerde var bir tane. Hop hop hop. Hop. Lan ne oluyor? Lan. <laughs> Ya hop. Evet. Lan. Ah. Oh. Ama fena değildi. Öncelikle onu söyleyeyim. Genel olarak bölümün yavaştan sonuna gelelim. Son kısmı özellikle bayağı eğlenceli geçti. Daha fazla Vive videosu gelsin diyorsanız yorumlarda bizimle paylaşın. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.